Merhaba sevgili gençler. TYT'de çıkabilecek soru tiplerini sizlere çözeceğim. İlk sorumuz bir sınıflandırma sorusu. Virüslerin yapısındaki moleküllerin kaynağını tespit etmek için aşağıdaki deneyler yapılmıştır. Deney, bakteriyofaj virüsünün protein kılıfında bulunan amino asitlerin azot molekülü işaretlenmiştir. Bakterinin sitoplazmasında bulunan serbest nükleotitlerin karbonu işaretlenmiştir. Evet, burada virüsün protein kılıfındaki amino asitlerdeki azot molekülü, bakterideki ise nükleotitlerin karbonu işaretlenmiş. Bir süre sonra işaretli azot taşıyan virüsün karbon atomları işaretli olan nükleotitleri taşıyan bakterinin içine girerek çoğaldığı gözlenmiştir. Buna göre yeni oluşan virüslerle ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri söylenebilir? Sevgili gençler, bakteriyofaj konak hücre olarak bakteriyi seçen bir virüstür. Ve bu virüs kalıtım maddesi olarak DNA'yı taşımaktadır. Virüs adını verdiğimiz bakteriyofaj konak hücreye sadece ve sadece DNA'sını aktarır. Dolayısıyla burada kılıfta bulunan amino asitler, o protein kılıftaki işaretli azot molekülü ne olacaktır? Dışarıda kalacaktır. Ve bir virüs bakteriye girdiği zaman DNA'larını çoğaltacak. Bu DNA'larını çoğaltırken virüs bakterinin nükleotitlerini kullanır. Ve aynı zamanda protein kılıf için bakterinin amino asitlerini kullanır. Bakterinin ATP'sini kullanır. Yine bakterinin arkadaşlar ribozomlarını kullanır diyebiliriz. Burada şimdi birinci öncülde protein kılıfı işaretli azot içerir. Bakterideki amino asitler işaretli azot taşımadığı için dolayısıyla burada birinci ifade yanlış bir ifadedir. Nükleik asiti işaretli azot içerir. Halbuki bakterideki nükleotitler karbonu işaretliydi. Azotu işaretli olmadığından dolayı nükleik asidi işaretli azot içermez arkadaşlar. Nükleik asidi işaretli karbon içerir. Bu doğrudur. Çünkü bakteriyofaj virüsü bakteride nükleotitleri kullanacak. Bakterideki nükleotitler de karbon atomları işaretliydi. Burada cevabımız yalnız 3'ün olduğu C şıkkı olması gerekiyor.
Bir sonraki sorumuza devam edelim. Arkadaşlar çeşitli dönüşüm olayları var. Buna göre hayvan hücrelerinde numaralarla gösterilen reaksiyon çeşitlerinden hangileri meydana gelebilir? Şimdi tek tek reaksiyonları yorumlayalım ve nerede gerçekleştiğini söyleyelim. Birinci tepkimeye baktığımızda nişasta glikoz moleküllerine dönüşmüş. Tabi burada hayvan hücresi diyor. İnsan üzerinden biz bunu işleyelim. İnsanlar da biliyorsunuz ki hayvanlar aleminde incelenen canlılardır. Nişasta glikoz molekülüne dönüşmüş. Şimdi biz insanlarda bu olay hücre dışında gerçekleşir. Ve bu olay bir sindirim tepkimesidir arkadaşlar. Ağız ve ince bağırsakta gerçekleşen olaylardır. Dolayısıyla birinci tepkime bir katabolik tepkime hücre dışında gerçekleşir ve hücrelerimizde meydana gelmez. Çünkü insan hücrelerinde bir kere nişasta molekülü yoktur. O yüzden nişastanın glikoza dönüşümü yoktur. Ha, besinlerle alıyoruz dediğim gibi ağızda ve ince bağırsakta bunları parçalıyoruz. Buralar sindirim kanalıdır. Sindirim kanalı deyince bizim ne anlamamız lazım arkadaşlar? Hücre dışı olarak anlamamız lazım. Evet, birinci ifadeyi, birinci tepkimeyi eliyoruz arkadaşlar. İkinci tepkimeye baktığımızda glikozun nişastaya dönüşmesi. Glikozu nişastaya dönüştüren canlılara baktığımızda bunu kim yapıyor? Bitki hücreleri yapıyor arkadaşlar. İkinin de olmaması gerekiyor. Üçüncü tepkimeye baktığımızda glikoz, karbondioksit ve su. Evet, bu da bir katabolik tepkimedir. Ama bu sefer hidroliz değil, oksijenli solunum olayının gerçekleştiği tepkimedir. Solunum biz insanlarda sadece ve sadece hücre içinde gerçekleşen bir olaydır arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü ifade doğru bir ifadedir. Dördüncü tepkimeye baktığımızda karbondioksit, su gibi inorganik madde kullanılmış, glikoz gibi bir organik maddeye dönüştürülmüş. İnorganik maddeyi organik maddeye dönüştüren canlılar ototrof canlılardır. Oysa ki hayvanlar, yani biz insanlar heterotrof canlılarız. Dolayısıyla arkadaşlar 4'ü de dahil etmiyoruz. Evet, 5 ve 6'ya baktığımızda biz insanlar glikozun fazlasını glikojen halinde depo ediyoruz. Mesela karaciğer üzerinden bir örnek verelim. İşte yemek yedik, karbonhidratlı besinler tükettik. Tokuz ve karaciğerimiz kan şekerini dengeleyebilmek için glikozun fazlasını glikojen moleküllerine dönüştürecektir. Aynı zamanda uzun süre bir yemek yemediğimiz zaman o depolanan glikojenler glikoz molekülüne dönüştürülecektir arkadaşlar. O zaman burada cevabımız ne olacaktır? 3, 5 ve 6'nın olduğu A şıkkı olması gerekiyor. Gençler şunu unutmayın. Anabolik tepkimeler Yani yapım tepkimeleri, sentez tepkimeleri artı solunum tepkimeleri. Bu tepkimelerin tamamı lütfen unutmayın hücre içinde gerçekleşir. Peki hangi tepkimeler hücre dışında oluyor? Sindirim yani hidroliz tepkimeleri. Bunların bir kısmı hücre içinde de olabilir. Tıpkı şuradaki 5. 6. tepkime gibi ve tıpkı buradaki birinci tepkime gibi bir kısmı ne olabilir? Hücre dışında da olabilir. Evet, anabolik tepkimelerin yapım, sentez tepkimelerinin tamamı, solunum tepkimelerinin tamamı hücre içi, sindirim tepkimelerinin bir kısmı hücre içi, bir kısmı ise hücre dışı diyorum ve bir sonraki sorumuzda devam edelim. Evet, bir enzim sorusu arkadaşlar. Uzun zamandır enzimlerden soru gelmedi. Bu sene soru gelebilir enzimlerden. Ve geçmiş yıllarda da ÖSYM bu tarzda karaciğerli bir soru da sormuş arkadaşlar. Böyle bir tekrar olsun diye bu soruyu tekrar sizlere ben çözmek istiyorum. Karaciğerde bulunan katalaz enzimi hidrojen peroksit molekülünü H2O ve oksijen molekülüne çevirir. Bir süre sonra her üç deney tüpünde de reaksiyon gerçekleştiği gözlenmiştir. Buna göre şekildeki deneyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi sevgili gençler, burada H2O2 karaciğerin ürettiği katalaz enzimi sayesinde, şimdi bu zehirli bir maddedir ve karaciğer bunu çok masum olan iki tane bileşiğe dönüştürüyor. Su ve oksijen. Şimdi orada bazı öğrencilerimizin hemen substrat yüzeyiyle alakalı bir şeyler söylediğini duyar gibiyim. Ama lütfen soruya tekrar bir bakalım ve şıkları tamamen hepsini açıklayarak bir çözelim. Şimdi burada arkadaşlar tüm karaciğer, kıyma karaciğer ve parça karaciğer. Tepkime hızlarına baktığımızda tepkimenin en hızlı gerçekleştiği tüp ikinci tüp, sonra ise üçüncü tüp, sonra ise birinci tüp. Neden olarak sorduğumuz zaman sakın sakın substrat yüzeyi demeyin. Buna sizin ne demeniz lazım? Enzim miktarı demeniz gerekiyor. Neden mi? Çünkü burada substratımız karaciğer değildir arkadaşlar. Burada katalaz karaciğere değil kime etki ediyor? Hidrojen peroksit. O zaman burada substratımız demek ki neymiş arkadaşlar? Hidrojen peroksit. Peki neden substrat değil? Arkadaşlar bakın burada tüm karaciğerken atıyorum 10 tane enzim olsun. Tüm karaciğerken. Bunu parça karaciğer haline getirdiğimizde her bir parçada 10 tane enzim. Yani ne kadar çok parçaysa aslında o kadar çok enzim açığa çıkıyor. Dolayısıyla şu ikinci tepkimede parçacık sayısı fazla olması fazla miktarda enzimlerin açığa çıkmasına sebep olmakta. Dolayısıyla ikinci tepkimede fazla olmasının sebebi demek ki neymiş arkadaşlar? Enzim miktarıymış.
A şıkkına bakalım. Birim zamanda en çok oksijen gazı ikinci tüpte oluşur. Evet, çünkü ikincideki enzim miktarı daha fazladır. Katalaz daha çok hidrojen peroksidi parçalayacak ve daha fazla miktarda oksijen açığa çıkacaktır. Birinci tüpte substrat yüzeyinden dolayı birim zamanda en az oksijen oluşur. Şimdi biraz önce ne dedik? Substrat yüzeyinden dolayı değildi. Neyden dolayıydı? Enzim miktarından dolayıydı arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olduğunu söylüyoruz. Diğer şıklara da bakalım. İkinci tüpte enzim miktarı çok olduğu için reaksiyon en hızlı gerçekleşir. Evet, bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Birim zamandaki reaksiyon hızı 2, 3, 1. Bu da doğru çünkü 2'de enzim miktarı en fazla, 1'de ise en azdır. Enzimler hücre dışında da çalışabilir. Doğrudur arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Enzimler hücre içinde işte çalışabildiği gibi hücre dışında sindirim olayında da çalışabilmektedirler. Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Ekoloji sorusuyla devam edelim. Aşağıda bir ekosistemdeki 6 türü içeren besin ağı şematize edilmiştir. Türler arasındaki oklar bu ekosistem içinde beslenme ilişkilerini göstermektedir. Buna göre bu besin ağındaki türlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi gençler, burada önce ayrıştırıcı ve üretici canlıyı bulalım. Ayrıştırıcıyı nasıl buluyorum? Hemen R olduğunu söylüyorum. Peki hocam neye göre söylediniz? Bakın böyle besin zincirinde eğer bütün canlılardan, bakın K'dan bir ok geldi, L'den ok geldi, P'den var, M'den var, N'den var. Bütün canlılardan R'ye bir ok geldi. Ayrıştırıcılar besin zincirinin her basamağında bulunur. Yani K'yı da yiyebilir, L'yi de yiyebilir, P'yi de yiyebilir. Onların o organik kalıntılarını ayrıştırabilmektedirler. O zaman R burada ayrıştırıcıdır. Ve ayrıştırıcılar organik kalıntıları inorganik maddelere dönüştürüyor. Bu inorganik maddeyi kim kullanacak? Üretici canlı. O zaman K için ne diyorum? Bakın R'deki o inorganik maddeyi kim kullanmış? K kullanmış. O zaman R üreticidir. Üreticiler ne yapıyordu arkadaşlar? İnorganik maddeleri organik maddelere dönüştürüyordu. Burada baktığımız zaman K'yı yiyen L, M, N, yani bu üç canlı otçuldur. Otçullara ne diyorduk? Birinci dereceden tüketiciler diyorduk. P ise etçildir. Etçiller ikinci dereceden tüketici olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Hatta bunu şöyle bir besin piramidinde bile gösterebiliriz.
En altta K var. K'yı yiyen L, M, N var. Bunları da yiyen P canlısı var. Buraya da neyi koyacağız arkadaşlar? Ayrıştırıcı olan R canlısını koyuyoruz. Evet, bu L olacak. Şöyle düzeltelim. Evet, bu şekilde verdik. Bununla ilgili hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. K üretici türdür. Evet, doğru bir ifadedir. L, M, N otçul beslenen türlerdir. Evet, üreticileri yiyerek beslenen canlılar herbivor canlılardır. P karışık beslenen omnivor bir türdür. P'yi gördüğünüz gibi karışık beslenmiyor arkadaşlar. Etçil bir canlıdır. Cevabımız C şıkkı. R türü ayrıştırıcıdır. Evet, bütün canlılarda, bütün besin piramidinin her basamağında görüyoruz. Bu da doğru bir ifade. P türündeki biyolojik birikim N türündekinden daha fazladır. Biyolojik birikim hatırlayalım. Birinci trofik düzeyden en üst trofik düzeye doğru gittikçe artıyordu. O zaman en fazla P'de olmasını bekleyeceğiz. Bu da doğru bir ifade. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Evet, bir kalıtım sorusuyla devam edelim. Aşağıdaki soy ağacında 3 farklı aileye ait bazı bireylerin kan grupları verilmiştir. Buna göre numaralı bireylerden hangilerinin kan grubu genotipi kesin olarak belirlenebilir? Şimdi birinci aileye baktığımızda birinci aile arkadaşlar sıfır kan grubu bir çocuk olmuş. Bu sıfırın birini babadan alacak, birini ise anneden alacak. Diğer çocuklarına baktığımızda B kan grubu. Babada B yok. O zaman B'yi kimden almıştır? Anneden almıştır. Evet, şimdi burada iki nolu bireyin genotipini bulduk arkadaşlar. İkinci aileye baktığımızda, evet, şu 1 olması gerekiyor. İkinci aileye baktığımızda ise arkadaşlar sıfır kan gruplu AB. Şimdi annede AB yok. O zaman bu A ve B nereden gelecektir? Babadan gelecektir. Demek ki baba AB kan grubudur. Bu bireyler zaten annelerinden sıfır alacaklardır. 3 nolu bireye baktığımızda ise burada sevgili gençler AB AB çaprazladığımızda şu birey AA da olabilir, BB de olabilir ya da AB de olabilir. 3'ü belirleyemedik genotipini. Burada kimi belirledik? 1 ve 2'yi belirledik. Cevabımız D şıkkı diyoruz. Evet, bir hücre bölünmesi sorusu arkadaşlar. 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin bölünmesine ait bazı evreler aşağıdaki şekilde verilmiştir. Buna göre numaralandırılan şekillerden hangileri kesinlikle mayoz bölünmeye aittir? 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücreymiş arkadaşlar. Şimdi birinci şekle baktığımızda birinci şekil kardeş kromatitlerin ayrıldığı bir evredir.
Gençler şeyleri şık 1, 2, 3 öncülleri okumadan önce zaten sorularda bu 1, 2, 3'te gördüğünüz gibi metafaz ve anafaz evrelerini sormuş. Ben önce size metafaz 1 evresiyle anafaz 1'i çizeceğim. Evet, metafaz 1 arkadaşlar 2n eşittir 4 kromozomluysa bakın şöyle çift sıra halinde kromozomlar dizilecek. Evet, metafaz 1 bu şekilde gençler. Geliyorum anafaz 1 evresi. Anafaz 1'de homolog kromozomlar ayrılacak. Evet, homolog kromozomun biri buraya geldi. Diğeri ise buraya geldi arkadaşlar. Yine homolog kromozomların biri burada, biri burada. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi bu da anafaz 1 evresidir. Geliyorum metafaz 2 ile anafaz 2 evresi. Artık mayoz 1 sonunda kromozom sayısı yarıya indi. Dolayısıyla şuradaki iki kromozom bir hücreye gidecek. Şuradaki iki kromozom da bir hücreye gidecek ve mayoz 1 sonunda kromozom sayısı yarıya indi arkadaşlar. Artık metafaz 2 burada bakın iki tane kromozom olacak. Evet, şöyle gösteriyoruz. Metafaz 2 bu şekilde. Anafaz 2'ye baktığımızda arkadaşlar bakın şu bir kromatit, şu da bir kromatit. Bu kromatitler birbirinden ayrılacak. Evet, anafaz 2'de bu şekilde. Ve arkadaşlar şimdi bakın bu şekle baktığımızda birinci şekil kardeş kromatitler ayrılmış ama bu mitoz bölünmeye aittir. Eğer bu mayoz bölünmeye ait olsaydı, mayoz bölünmeye aitse 2n eşittir 8 kromozomlu bir hücreye ait olan mayoz diyebilirdik ama soruda 2n eşittir 4. O yüzden bu mayoz bölünmeye ait olamaz. Evet, burada ikinci şekle baktığımızda ikinci şekil bizim burada çizdiğimiz bu şeklin aynısı arkadaşlar. Evet, 2'yi dahil edeceğiz. 3'e baktığımızda ise 3 mitoza aittir. Neden? Mayoz diyebilirim. Ancak mayoz diyebilmem için bunun 2n eşittir başlangıçta 8 kromozomlu bir hücreye ait olması gerekir. Bakın metafaz 2'de toplamda burada 2 kromozom ama burada 4 kromozom var. Demek ki diğer hücrede de 4 tane, yani başlangıçta 8 kromozomlu bir hücreye ait olan bir hücrenin bölünmesidir. O yüzden bu da nedir? Mitozdur arkadaşlar. Birincisi de mitozdur. Üçüncüsü de mitoz. 2 yalnızca mayoz bölünmeye ait olduğunu söyleyebiliriz. Son sorumuzla devam edelim.
X, Y, Z hücrelerinde 1, 2, 3 değişimleri meydana gelmiştir. Buna göre bu üç hücre ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? X hücresinde mitokondri sayısı artmıştır. Mitokondri arkadaşlar oksijenli solunum olayını gerçekleştiren organeldir. Ve glikoz oksijen moleküllerini kullanarak karbondioksit artı su artı ATP üretimini gerçekleştiren bir organel. Y hücresinde ribozom sayısı artmıştır. Ribozom demek protein sentezi demek. Çünkü temel görevi buydu. Z hücresinde lizozomun aktivitesi artmıştır. Lizozom deyince aklımıza hücre içi sindirim. Ki özellikle bu endositoz yapan canlılarda büyük yapılı besinler hücre içerisine alınıyordu ve bu besinlerin sindirimini üstleniyordu arkadaşlar. A şıkkında X hücresinin oksijen tüketim hızı artmıştır. Mitokondri faaliyeti artmışsa daha fazla oksijen tüketecek. Bu doğru bir ifadedir. Y hücresinin protein sentezi artmıştır. Ribozom sayısı artmış. Demek ki proteine çokça ihtiyacımız var. Bu yüzden ribozom sayısı da fazladır. X hücresi ökaryot yapılıdır. Evet, bu da doğru bir ifade. Çünkü mitokondri zarlı bir organel. Zarlı organeller sadece ökaryot canlılarda bulunmaktaydı. Z hücresinin hücre dışı sindirim hızı artmıştır. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Lizozom hücre içi sindirimi sağlayan bir organeldir. Burada hücre dışı demiş, yanlıştır. Z hücresi gelişmiş bir bitki hücresi olamaz. Bu da doğru çünkü bitkilerde lizozom organeli bulunmuyor arkadaşlar. Evet, bugünkü soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.